Bir çanta koyuldum yola, Kütahya merhaba. Tarlada, patikada, dağlarda, başka bir tat var yollarda. Çok yorulmuş bir hal, kendini bul birlikte. Bekler sahilde meltem içinde fırtına. Yeniden de severiz Kütahya. Bir, iki, üç. Şahanesiniz. Sensiz kolay geçer hüzünlü akşamlar. Yeniden de sevebiliriz. Bir, iki, üç. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını yorganını çeyizini bohçanı yüreğini kapta yalnız siz dereden tepeden gel. Şahanesin Kütahya. Severek ayrılanlar bilirler ayrılığı. Rüzgar aşkımı kucağına alsa, bak yıldızlar altında. Duy rüzgarların bize. Biz aşkı, biz aşkı. Şahanesin Kütahya. Gece vurdum pencereme, duydun mu? Dedi geldin neden diye sordum mu? Temmuz'da düştüm yollara, teslim oldum umutlara. Küllerimden doğuyorum yeniden, açtım kollarımı rüzgara. Her şey tamam, dengeye koy ama aşıklar tepesine gel, gündüzün gecesine gel. Biz durduk deli gibi geçti geçti seneler. Yaşamak yıldızlarda, Seninle olmak istiyorum. Gurbette oldum, düştüm be ceylan, hasret çektim, bittim be ceylan. Gurbette oldum, düştüm be ceylan, hasret çektim, bittim be ceylan. Gurbette oldum, düştüm be ceylan. Bu şahane akşam için hepinize çok çok teşekkür ederiz.
Bu organizasyonun yapımında tamamıyla aylardır, yıllardır Kütahya'ya hizmet eden sevgili Kerim Ağralı'ya çok çok teşekkür etmek istiyorum. A R L Müziğe başta. Ya Kütahya'yı çok seviyoruz. Kütahya müzikseverlerle buluştuğumuzda çok mutlu olduk bugün. Sevgili Kerim Ağralı sağ olsun, çok güzel bir organizasyon. Hem öğrencileri hem velileri bir araya getirdi. Müzikle, şarkıyla, türküyle şahane bir gün yaşanıyor kültür merkezinde. Ee, ne mutlu, böyle hocalarımız var, böyle arkadaşlarımız var. Kütahya için çok değerli hizmetleri var sevgili Kerim Ağralı'nın. Benim çok yakın arkadaşım, can dostum olması dışarı dışında da öğretmenliği itibarıyla çok saygı duyduğum bir dostum. Çok teşekkür ederiz. Bugün çok mutlu olduk burada.
Evet.
Vallahi biz Kütahya'ya ne zaman gelsek şarkıları, türküleri hep beraber söyleyebilecek e, müzikseverler buluyoruz. Kütahya halkını tabii ki çok çok fazla seviyoruz. Çok pırlanta gibiler. İyi ki varlar. Buraya her geldiğimizde evimize gelmiş gibi mutlu ve huzurluyuz. Hem e, müziğimizi yapıyoruz, hem sohbetimizi ediyoruz, yemeği, yemeklerimizi yiyoruz, birbirinden şahane lezzetli yemekleri.
<laughs>
Hem dostlarla görüşüyoruz. E, Kütahya bizim için hakikaten şey gibi, e, cennet gibi bir şehir. Ülkemizin her köşesi cennet elbette ama Kütahya bizim için birazcık daha e, mutlu olduğumuz, rahat olduğumuz, güvende olduğumuz ve e, hayattan zevk aldığımız bir şehir.
Biz de A R L Müzik olarak, A R L ailesi olarak e, kurucumuz Yılmaz Ağralı, e, şirket sahibimiz, babamız, aile şirketimiz. E, yıllardır görüyoruz, duyuyoruz ama istiyoruz ki Kütahya'mızda A sınıfı sanatçılar hep sahne alsınlar ki kendileri güzel e, sahneleriyle bizi e, renklendirdiler. Kütahya'mız her şeyin en güzelini hak ediyor. Huzurlarınızda Erhan abiye, Ayna'ya ve bütün orkestrasına çok teşekkür ediyorum. İnanın tamamen maneviyat yüklü bir konser, maddiyat yüklü bir konser değil, bunu bilin. Hiçbir maddiyatla ilgili şeyimiz olmadı ama çok sağ olsunlar. Bizi hiçbir şekilde kırmıyorlar. Ee, ailelerimiz keza hepsi öyle. Tamamen halka açık ücretsiz bir konserimizdi. Huzurlarınızda Erhan abiye, Ayna grubuna ve orkestrasına çok teşekkür ediyorum.